Başlıyor işte. Jet gibi hazırız biz şimdi göreve, uç benle. Aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome, harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Harika kanatlar.
Piramit çocuk.
Bu kutuları on numaralı kapıya götürmem gerek. Hemen.
Neler oluyor Roy?
Sıkıştım ve programın gerisinde kaldım.
Sorun değil. Yardım edebilirim. Ya! Seni kurtarmak için kurtarma çubuğumu kullanacağım.
Özgürüm.
İyi hamleydi Dizi.
Kontrol kulesinden Jet'e paket teslimatı.
Gitmem lazım. Jimbo, bugün nereye gidiyorum?
Akiki bir sipariş verdi. O Mısır'da ve Nil Nehri kıyısında yaşıyor.
Vay canına! Mısır'da piramitler yok muydu?
Evet, var. En ünlüleri Giza'da bulunuyor. Büyük Sfenks'in yakınında.
Sphinx nedir?
O şöyle bir şey. Aslan kafasına ve insan bedenine sahip bir heykel.
Biraz beni andırıyor. Hem uçağım hem de robotum.
Ve şimdi bu robot uçağın havalanmaya hazırlanma zamanı. Yallah!
Ha?
Jet, Mısır'da hadi yerine yallah kelimesi kullanılır.
Anladım. Yallah!
Oo evet. Tüm sistemler açık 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 ve açık. Jet. Jet, yükselmeye hazırlan.
Uçuş zamanı. Mısır!
Kedi figürü koleksiyonun gerçekten inanılmaz büyük baba.
Yıllar içinde birçok şeye denk geldim. Ama bu kediler en sevdiklerim.
Büyüdüğüm zaman aynı senin gibi olmak istiyorum.
Gurur duyarım.
Ve bunu yapmama yardımcı olacak bir şey ısmarladım.
Vay canına. Şu anda Nil Nehri'ni görüyorum. Piramitler ve Büyük Sphinx karşımda. İşte Akiki'nin evi. Jet, dönüş. Teslimatınız var.
Yaşasın!
Adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Merhaba Jet. Bu benim büyük babam Sala.
Tanıştığımıza sevindim.
Teşekkürler. Bunu açmak için sabırsızlanıyorum.
Hadi içeri gel.
Arkeoloji kitim. Kürek, büyüteç, fırça, çekiç. Artık büyük babam gibi arkeolog olabilirim.
Arkeolog nedir?
Bu benim mesleğim. Eski objeleri inceliyorum, tarihimizi ortaya çıkarıyorum.
O harika bir kazı alanında çalışıyor. Oradan çok eski şeyleri çıkarıyorlar. Büyük babam ayrıca bu kedileri topluyor.
Ne kadar çok var.
Evet, ve yalnızca bir tanesi eksik. Büyük altın kedi. Hayatım boyunca onu bulmaya çalıştım.
Artık Akiki de arkeolog olduğuna göre o da bir şeyler arayabilir.
O bu işe çok hakimdir. Her gün kazı alanına ziyarete gelir zaten.
Alan çok uzakta değil. Hey büyük baba, Jet'e çalıştığın yeri gösterebilir miyim?
Tabii ama dikkatli olun.
Teşekkür ederim. Gidelim.
Sabırsızlanıyorum.
İşte kazı alanı burası. Buna kısaca kazı diyorlar. İçeride görülecek çok şey var.
Bunun ne olduğunu biliyorum. Sphinx. Sanki elime çak yapmak istiyormuş gibi.
Ee, Jet?
Affedersin Sphinx. Şimdi gitmemiz lazım. Aa, evet.
Evet.
<laughs> Yeah! Aa,
Neredeyiz biz? Vay canına.
Vay canına.
Gizli bir oda. Bu da ne? Bir çakal.
Çakal mı?
Bu bir tür kurt.
Ama ne işe yarıyor?
Sanırım şu sütunda bir yazı var. Fırça lütfen. Büyüteç lütfen. Bu yazı değil. Bir kutsal böcek.
Ah, yine bilmediğim bir kelime.
Kutsal böcekler eski Mısırlıların çok özel olduğunu düşündükleri böceklerdir. Vay canına.
Gerçekten özelmiş.
Şu deliğin biçimi çok garip.
Hmm. Çakalın biçiminde.
Haklısın. Çakal. Çekiç. Vur, vur. Büyük altın kedi.
Bu büyük babanın aradığı kedi değil mi?
Onu niye bulamadığını şimdi anladım. Yer altında bir odada saklıymış.
Aa!
Şimdi ne oldu?
Sanırım kediyi oradan aldığın için sallanıyor.
Hadi buradan çıkalım. Aa!
Aa!
Kapana kısıldık.
Başka bir yol daha var. Yukarıda.
Yallah!
Evet, yallah.
Aa, hayır. Arkamızdaki kapılar kapanıyor. Hızlanmamız gerek.
O zaman jet hızı.
Başardık. Ama
Buradan kurtulamıyorum.
şimdi ne yapacağız?
Harika kanatları çağırma zamanı.
Harika kanatlar mı?
Ne zaman ihtiyacım olsa yardıma gelen harika dostlarım. Kule, cevap ver.
Kule konuşuyor. Neler oluyor Jet?
Harika kanatların yardımı lazım. Akiki ile birlikteyim ve bacaklarım bir piramidin tepesinde sıkıştı.
Bu zor bir durum. Şimdi bir bakalım. Bu iş için en uygun kişi kim?
Dizi, o bir kurtarma uzmanıdır. Dizi, Jet'in başı dertte. Bacakları bir piramit tepesine sıkıştı.
<laughs> Neden hiç şaşırmadım? Ama endişelenme, ben yardım ederim. Dizi, yola çık.
Dizi geldi. İşler iyiye gidiyor.
Dizi, dönüş. Adım Dizi ve yardıma hazırım. Şimdi kurtarma çubuğumu senin için kullanacağım. Ha! Ay, ha!
Yaşasın, kurtuldum. Teşekkür ederim Dizi.
Her zaman.
Büyük baba.
Akiki. Her yerde seni arayıp durdum. Buraya nasıl geldin?
Uzun hikaye.
Çok uzun ama heyecanlı.
Ve aralarında en heyecanlı olan şey bunu bulmamız.
Büyük altın kedi. Buna inanamıyorum. Bu muhteşem.
Akiki gerçek bir arkeolog oldu.
Bana şöyle deyin. Piramit çocuk.
<laughs>
Gitmeye hazır mısın?
Tabii.
Güle güle.
Güle güle. Görüşürüz.
Harika kanatlar.
Harika kanatlar.
İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.